Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, şen kalın diyorum. Kanalıma e, abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir tık ötenizdeyim. Bu falı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum diyorum. Ve sevgiyle, mutlulukla falıma başlıyorum. Ee, burada bir kaplumbağa başı var, böyle kocaman çıkmış fincanın dibinde. Evle ilgili bir niyetim var gerçekten de ve bir taşınmaza sahip olabilirsin diyorum. Ee, öyle gözüküyor. Bir yol açılmış sana, ışıklı bir yol. Dualarla gideceğin güzel bir yol var. Küçük bir çam ağacım var. Kısmetin, şansın tamamen açılıyor burada. Ee, gerçekten de ve bulutlar var. Hayallerinin gerçek oluyor diye görüyorum. Ve istediğin hayali gerçekleştiriyorsun gerçekten de. Ve güzel yollarım var. Biraz akıl karışıklığı var, kararsızlık var diye görüyorum ben. Öyle gördüm. Ee, ve e, burada da bir e, M harfi gibi bir harf çıkmış. Ee, ve bu kişiden bir haber alabilirsin. İsminde geçebilir, soy isminde geçebilir gerçekten de. Ve burada bir beyaz P harfi var. Ee, ve e, beklediğin S M S'de gelecek gibi görünüyor gerçekten de. Ve burada bir yüz var, birisini düşünüyorsun. Belki de sensin. Çok üzülmüşsün ama artık mutluluk kabarcıkları var ve mutlu günler seni bekliyor diyorum. Birini düşünüyorsun, o kişi de yolda görünüyor gerçekten de. Kalabalık bir ortamda görünüyorsun. Eğlenceli zamanlar geçireceksin gerçekten de. Yollarının hepsi açık. Bir tatile ve seyahate çıkabilirsin diyorum. Mutluluk gözyaşları var. Dileklerin hasıl olacak. Burada çok güzel bir deve çıkmış gerçekten de. Deve de e, muradına ve niyetine ereceğini gösteriyor senin. Ve çok güzel günler göreceksin. Burada birisi var sana dua eden, gelmeye çalışıyor ve seni çok seviyor gerçekten de. Ama çok üzgün e, ve seninle olmayı düşünüyor. Evet, çok güzel, sevgi konusunda çok şanslısın. Maddi açıdan çok şansın var. Kariyer fırsatları kapında ve maddi bir güzel bir hayat var maddiyat açısından. Kesinlikle ve kesinlikle yenilmiyorsun. İlerleme var ve güzel günler göreceksin. Kupa kraliçesi var. Aşıklar kartı var gerçekten de burada. Bir ilişkiyi bitirmişsin fakat çok üzülüyorsun. Hala birbirinizi seviyorsunuz. Tılsım kralı var. Maddi açıdan güzel bir fırsat var ve burada e, değnek e, dokuzlusu var. İlerleme durmuş, çok üzgün bir insan var. Birdenbire kestirip atmışsın ve o kişi seni tekrar birlikte olmak istiyor. Değnek kraliçesi var. Bolluk bereket akışı görüyorum sende ve burada da e, Tılsım yedilisi var. Hem güzel bir teklif alıyorsun maddi açıdan hem de sevgi açısından çok şanslısın. Güzel bir aşk kapında. Ee, ne istediğine dikkatli karar vermelisin ve sana duygularını açmak isteyen üzgün birisi var. Ee, ne istediğini bilmiyor, korkuyor açıkçası duygularını açmaktan. Burada da ay kartı doğdu. Anine hay doğuyor. Ay gibi aydınlık yollar ve şans kapında açılıyor. Güzel günler hem sevgi açısından hem maddi açıdan ihtiyaçların karşılanıyor. Ve burada da su yedilisi geldi melek kartında. Diyor ki sana karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak diyor bir şeyleri. Gerçekten de sürekli erteliyorsun. Belki de o kişiye zaman lazım diyorsun ve bu zaman o karşıdaki kişiyi üzüyor. Sana önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü, toplumda tanınma var, güzel bir iş var. Ee, ve hava beşlisi çıktı. Akıllıca olmayan bir karar, bir durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren. Herkesin amacını değerlendir. Ne istediğine karar ver ve yola ona göre çık diyor. Gerçekten de kariyer yapma isteği çok güzel bir şeydir. Ama bu kariyer sevgiye engel değildir. Lütfen kariyer yapacağım derken de bir insanın duygularını alt üst edip bir sevgiyi yıkma diyorum. Güzel günler senin olsun, mutlu günler senin olsun diyorum. Ve ay kartı geldi. Önemli psikik sezgiler, görünürün arkasındaki olaylar, ileri gitmeni engelleyecek korkularından kurtul diyor. Gerçekten de gereksiz korkuları, gereksiz kuşkuları, kuruntuları bırak ve özgüvenine tekrardan hakim ol. Dimdik ayağa kalk. Aydınlık günler, aydınlık yollar ve güzel bir fırsat. Hem sevgi açısından hem kariyer açısından seni bekliyor. Benden de sana her şey gönlünce olsun. Mutlu mesut, hayırlı günler, hayırlı ömürler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, benimle kalın, canımdan cansınız diyorum. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.